Asgari ücrete zam bahsediliyor. Sizce gelmeli mi, gelmemeli mi? Ne kadar gelmeli?
Vallahi ben ben zannettim Sedat Peker'den bana bir soru soracaksın zannettim ya.
Nereden?
Sedat Peker'den.
Nasıl?
Asgari ücretten insanların geçimi gerçekten çok zor.
Hı hı.
Hani Allah yardım etsin. E şunu da görmek gerek. Türkiye'nin de içten dıştan düşmanı çok. İnşallah gidişat iyi olur. Yeter ki birlik beraberlik olsun. Bunları aşarız. Ama asgari ücret dediğin zaman gerçekten insanlar büyük sıkıntı yaşıyor. E bunları siyasiler daha yakıyor ama verecek bütçede para yok. M K K vermiyorlar. Ya da verecek adamları iyi biliyorlar.
Şimdi üç bin beş yüz T L'den bahsediyorlar. Biliyorsunuz şu an iki bin sekiz yüz yirmi beş asgari geçim indirimiyle beraber, şeyle beraber.
iki bin sekiz yüz elli olması mı gerekiyor? Neyse ikisi de fark etmiyor yani.
İşte üç bin beş yüz olacak diyorlar. Olur mu?
Ya üç bin beş yüz, üç bin beş yüz akmasa da damlar yani.
Olursa işe yarar mı?
<laughs> İnsanı mutlu etmese bile aynı sistem. Yani o kadar e, zam geldiğine göre ne yapıyor? yedi yüz elli lira üstüne zam mı koyuyor? Aynı hamam aynı tas, hiç değişen bir şey yok yani.
Enflasyon devam ettiği sürece.
Kesin yani. Ya vallahi yardım etsin. Şimdi parası olan hükümeti seviyor. İşin özü bu. Parası olmayan da hükümete yani isyan ediyor. Şimdi benim maddi durumum iyi olsa hükümeti çok severdim. Çünkü başka siyasetçi yok. Şimdi ben Muharrem İnce'yi gördüm. Şimdi resmi de var bende. Şimdi beraber resim çekildik. E şimdi Muharrem İnce de yani iyi bir siyasetçi değil. E bu adam biraz e, ne bileyim aklı başında ama e, bu artık biraz e, ağzından çıkanı kulağa duyması gerekiyor. İnsanlar bundan soğumaya başladı. İnsanları e, zenginin yüzünü güldürüyor, fakiri ise ağlatıyor. Artık bu kafayı Sayın Cumhurbaşkanı değiştirirse bence iyi olur. Makamını da kaybederse vallahi kusura bakmasın kellesini alacaklar yani bunun. Ya Amerika'ya kaçar ya ne bileyim İsrail'e kaçar. Sonu bu yani. Bir de Sedat Bey, bunu da şey yapar mısın?
Tabii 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 tabii.
He. Bir de Sedat Peker'e burada sesleniyorum.
Tabii.
E, bu halk e, binlerce seni çok seviyordu. Şimdi Sedat Peker'in arkasında milyonlar çoğaldı. Artık çok sevmeye başladılar. Aynı halkın kahramanı gibi görmeye başladılar. E, yani biz iyi bir sembol. E, Sedat Peker'e Allah yardım etsin. Bu halk bunu seviyor. E, hani e, ben şunu söylüyorum, yanlış anlamasın. Parmağını oynasa Türkiye yerinden oynar desem hukuk var burada. Ama şu var. Yani Sedat Peker gibi adamların bu ülkede e, hizmet etmeleri çok önemli bir şey. Çünkü düne kadar daha bu ülkede e, esnaf e, şeyini kapatıyordu, dükkanını kapatıyordu. İçeride hain çoktu. Ama bu tip insanlar oldukça da o hainler e, ne bileyim e, fazla oynayamaz, fazla kıvıramaz.
O zaman ben size şöyle sorayım. Derin devlet olmalı mı?
Ya şimdi derin devlet, şimdi ben İstanbul Bayrampaşa'da iki bin dörtte yatıyordum. Özür dilerim kardeşime. Yasin Hayal'den yatıyordum.
Yasin Hayal'dan beraber yatıyordum. Bir de çok güzel değerli insanlar vardı. Onların ismini vermeyeceğim. Ee, Yasin Hayal'i e, devlet kullandı. O çocuk daha e, e, şu var. Yasin Hayal bana dedi ki, ben Yasin Hayal'e çok güzel bir kıyak yaptım. O çocuğun elini yüzünü keseceklerdi Bayrampaşa'da. Ben engelledim diye çocuk bana tav oldu. Yani çocuk benim yanımdan ayrılmıyordu Yasin Hayal. Yasin Hayal bana içini töktü. Selçuk abi dedi, beni dedi, ismimi de veriyorum. Beni dedi derin devlet kullanacak. Ama ben dedi kullanacağımı biliyorum ama dedi ben isim peşindeyim. Hani dedi e, birilerine isim vermeyeyim rahmetlinin. Birilerini öldürtecek bana devlet. Ben de dedi e, devletin o hassas tarafından faydalanıp isim yapacağım dedi. Yani Türkiye'de, dünyada dedi. Bu çocuk onun peşindeydi. Ama çocuk ne oldu? E, bu vatandaşı ismini anmıyorum biliyorsunuz. O adamı öldürdüler. Ama devlet ne yaptı? Derin devletin makamları değişince de şimdi çocuk cezaevinde perişan durumda. Ya kardeşim, ya derin devlete adam gibi sahip çıkın, ya derin devletin kafasını kesin. Yani şimdi sen beni derin devlet yapıyorsun, vatansever yapıyorsun. Düne kadar Sedat Peker'in arkasına e, vali böyle duruyordu, kaymakam böyle duruyordu. E, devletin koruması vardı arkasında. Ondan sonra Sedat Peker'in nasıl olsa bir ters düştü. Adamı ne yaptılar? Kendi ülkesinden neredeyse dışarıya kaçırdılar. Yani onun için derin devlet olsun ama adam gibi olsun. Adam gibi e, olmuyorsa da e, bırakın kardeşim, hukuk memleketi ise, hukuk ülkesi ise hukuk gibi adam olun. Olay bu galiba.
Geçen gün e, M İ T eski çalışanı Mehmet Eymür, biliyorsunuz doksanlarda derin devletle e, yapılanmayla gayet iş içerideydi.
İşbirliği.
Mehmet Ağar, Doğu Perinçek, Sedat Peker, Abdullah Çatlı gibi isimlerle tekrardan bir itirafta bulundu. Onların bir kısmı kullanıldı, bir kısmını biz, bir kısmını emniyet, bir kısmını diğerleri kullandı. Bugün de hala benzer şeyler devam ediyor dedi.
Ya ben Veli Güç'ü de ayıkırım, onu da ayıkırım. Burada suç var ya, suç. <laughs> Aslında çok konuşulacak şey var da hani ben de yirmi senedir ceza yatıyorum kardeşime söyleyeyim de. İçimizde neler var da dışımıza vurmuyoruz yani da. Ya derin devlete ihtiyacımız var kardeşim. Derin devlet nedir? Derin devlet gizli çalışır. Vatanı, milleti, bayrağı ne bileyim koruma altına alır. Yanlış adamlara terbiye verir. Bu devletin kanalından olan bir derin devlet. Derin devlet mesela Sedat Peker'e diyorlar ki mafyasın. Ya ne mafyasın kardeşimsin? Mafya değil adam. Ya o adam ülkücü gençlik seviyor. Türk gençliği seviyor bu adamı. Kucaklaşmayı biliyor. Kendini sevdiriyor. E bu adamı kıskandılar.
Bu adamın önünü kestiler. Baktı ki halk bunu çok seviyor ama şimdi daha tersine oldu. Şimdi mesela benim gibi adam Sedat Peker dese ki ya git canlı bombol olmazsam şerefsizim. Olurum ya. Adam bakıyorum kucaklaşmayı biliyor, ülkeyi seviyor, bayrağı seviyor ama adama istediği kadar reke atıyorlar. Atın bakalım, atabildiğiniz kadar atın. Ama bu adam e, halkın kahramanı ettiler. İyi ki bu tip insanlar var ki bu e, Sedat Peker'in de e, ne kadar delikanlı ortaya çıktı kardeş. İşiniz rast gitsin. Biz, biz bu ülkeyi seviyoruz.
Teşekkürler.
Bayrağı seven, ülkesini seven, devletini seven kim olursa olsun kardeşim Allah onların işlerini rast getirsin. Ama vatanımıza, bayrağımıza, milletimize, devletimize yanlış düşüneni de Sedat Peker gibi insanlar onların hakkını verir. Ama tabii ki devlet e, yani şimdi mesela <clears throat> düne kadar e, bu hocanın adı neydi hoca?
Hangi?
Kaçtı ya Amerika'ya o şerefsiz.
Şey, e, Gülen.
He, Güler midir ne? Affedersiniz. O, o çakal. Düne kadar ne yaptı? E, milleti havadan karadan vurdu değil mi? E, e, Sayın Cumhurbaşkanımız ne yaptı? Halkı dışarıya verdi. Eşine halk olmasaydı ne olacaktı kardeşim? He? Cumhurbaşkanının ailesini, kökünü, kömecini var ya inan kazırlardı. Yani halk yani her zaman e, halk benim bildiğim hem polistir, hem savcıdır, hem hakim. Halk olmazsa polis olmaz. Birbirimize yardımcı olmamız gerek. Ama ajan ispiyoncu değil. Adam gibi adam olmak gerek. Ya bu ülke gerçekten çok güzel ya. Baktığın zaman doyamıyorsun da. İçimizde çok namussuzlar var. Sedat Peker'e de Allah yardım etsin. Adam gibi adamdır. Ayakta kalacak bir günde bu ülke aynı böyle ne bileyim çok güzel gelişi olacak. Ben buna inanıyorum. Ona saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah böylelerinin başımızda eksik etmesin. Çünkü bunlar devlet için çalışıyor kardeşim. İşiniz rast gitsin kardeşim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kendinize iyi bak. Bunu
YouTube'da Medyali T V.
eyvallah. Hadi işiniz rast gitsin. Allah'a emanet.
Sağ olun, çok sağ olun.